2023 ya da erken yapılacak bir erken seçim öncesi seçime girecek bütün siyasi parti liderlerini ve aynı zamanda öncelikle siyasi parti liderleri ve aynı zamanda milletin vekili olmaya talip olan vekillerin akıl ve ruh hastalıkları bölümü bir hastaneden rapor alması gerekiyor. Hem de heyet rapor alması gerekiyor. Şu andaki siyasi parti liderlerinize baktığım zaman hiçbirinin sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Hiçbirinin akli melekelerin yerinde olduğunu da düşünmüyorum. Ve bu ruhları kendi partilerinin tabanlarına da sirayet ediyor ve kendi partilerinin tabanlarının da ruhlarını bozduğunu görebiliyorum. Katılır mısınız bana? Katılmaz mısınız? Ya da bana mı dersiniz sen mi ruh hastasısın diye? Olabilir. Belki benim ruhum size göre hasta olabilir. Ama ben gördüğüm kadarıyla bu siyasi partilerin bu akılla, bu ruhla bu ülkeyi yöneteceklerini düşünmüyorum. İlahi Kelimetullah için 7 kıtaya, 7 hilal ülküsünün 7 hilalcileri olarak bir gidin diyorum yani. Bir gidin artık diyorum. Ha benim dememle gider mi? Gitmez. Şimdi kendi ruh halleriyle kendileri arasındaki yaptıkları münakaşalar, tartışmalar, kavgalar, aslında kavga mavga da değil de milleti böyle bozacaklar. Yani milleti böyle ayıracaklar. Milleti böyle kamplara bölecekler ki o kamplarda hapsolacağız. Kimimiz A partisinin kampında hapis olacağız. Kimimiz B partisinin, kimisi C, kimisi D. Onlar da kendilerince işte millet uyduracaklar, din uyduracaklar, vatan uyduracaklar, birlik ve beraberlik uyduracaklar. Öyle bizi oralarda hapsedecekler. Biz de onlara hizmetçi olacağız. Bu ruh hastalarına hizmetçi olacağız. Aslında onlara hizmetçi olurken biz de ruh hastası oluyoruz. Millet de ruh hastası oluyor. Parti taassubu içerisinde düşünenler zaten ruh hastasıdır. Gerçeği göremezler. Onun partisinin açtığı pencereden bakar, Oradan görür. Gerisini görmez. Gerisi hep yanlıştır. Hepsi öyle bakar. Değerli arkadaşlar, defalarca anlatıyoruz. Dünyanın değil, ülkenin 100 yıllık programı yapılıyor. Eğer ki bu programı yapanlar kim olabilir bu programı yapanlar? Dünyayı yönetenlerdir yani. Bu medeniyeti kim oluşturduysa onlardır. Bu medeniyetin, bu sistemin, bu düzenin başında kimlerse onlardır. Eğer ki bu seçimden sonra 2023'te bu ülkeyi kendilerince yönetecek Doğu Perinçek'se onu seçtirirler. Sen oy kullanmışsın, kullanmamışsın hikaye. Şu anda AKP gidici gibi gözüküyor değil mi? Öyle diyorlar. Herkes muhalefet cephesinden öyle. Eğer onlar isterse AKP yine gelicidir. Sen oy vermişsin, vermemişsin, kıçını yırtmışsın. Hiç alakası yok. Nasıl olur? Algıyla olur. Yarın bir PKK mevzusu olur. Yarın bir İstanbul Sözleşmesi olur. Yarın LGBT'leri muhalefet destekler. Vay işte efendim başka bir şeylerden girer. Milleti bir anda çevirir o yanına. O yanını yönlendirirler. Onlar kimi isterse o algıyı sana yedirirler, onu seçerler. Eğer ki altılı masadan bir aday çıkacak da bu aday da onlar istiyorsa AKP yerden yere vururlar. Vatanı sattı derler, böyle oldu derler, şöyle oldu derler, mazotu bahane ederler, elektriği öne sürerler, onları kazandırırlar. Bunu sen istedin diye mi? Sen oy verdin diye mi? Alakası yok. Sen algı yedin diye sana yedirdikleri algıyı uygulattırırlar. Belki bugün AKP'ye kızanlar AKP'ye oy verdirttirirler. Belki AKP'nin yanında olanlar, geçmişten beri beraber olanlar yeter dedirttirirler, muhalefete oy verdirttirirler. Ya nasıl olur bu, böyle mi olur, öyle mi olur? Eğer sen sen değilsen olur kardeşim olur. Sen kendini kaybettiysen, algılara teslim ettiysen, Muhasebeni yapamıyorsan zaten sen sen değilsin. Sen sen olmayı kaybetmişsindir. Aslında kendimizi tanımıyoruz. Kendimizi kaybettik. Kendimizi biraz tanımaya çalışsak, kendimizi tanısak onları da tanıyacağız. Sistemi de tanıyacağız. Nasıl algı yedirdiklerini de tanıyacağız. Nasıl yönlendirdiklerini, nasıl istedikleri çizgiye getirdiklerini de tanıyacağız. Yok efendim ben tanıyorum, ben çok biliyorum, çok okudum, çok bilgim var. Ne olursa olsun. Ferasetin açık değilse seni her zaman yemlerler. Civciv gibi yemlenirsin. Tavuk gibi yemlenirsin ve o yemi yersin. Yem yememen için tabii ki bunun yolları var. Ama oradan çok uzaksın. Şimdi sen kendini tanıyor musun? Eşini tanıyabiliyor musun? Çocuklarını tanıyor musun? Arkadaşlarını tanıyor musun? Anneni babanı tanıyor musun? Hepimiz kaybolmuşuz. Kendimizi arıyoruz. Arayanlara da helal olsun kendini. Kendini kaybetmiş bu sistem ve düzene bırakıp bu sistem ve düzenin içerisinde kaybolmuşlara ya da bu sistem ve düzene hizmet edenlere vay haline vay. Vay haline vay. Sabah kalkıp işte bu gidecek, bu gelmesi lazım, şu olması lazım. Ya sen de gideceksin. Sen gideceksin, başkaları gelecek. Yarının yok. Sen de gideceksin. Sen kalıcı mısın? Sen de gideceksin. Ama nereye hizmet ettin? Hep bu dal kavukluk mu yapacağız yani? Biz bu sisteme ve bu düzene karşı bir mücadele içerisinde olmayacağız mı? Öyle kavgamız sisteme ve düzene demeyle kavgan sisteme ve düzene mi oluyor? Bu zamana kadar kavgamız sisteme ve düzene diyenler sistemi ve düzeni ayakta tutmak için mücadele edenlerdir. Ve öyle olmuştur. Maalesef kendimizi kaybettik, çocuklarımızı kaybettik.